Mazeretsiz olarak üç sefer cuma namazını kılmayan kişi büyük günah işlemiş olur. Kalpleri mühürlenir. Gafillerden olur. Ama nikahı düşmez. Nikahının düşebilmesi için Cuma'nın farziyetini inkar etmesi veya hafife alması. Boş ver ya. Ne ne cuma namazı ne demekmiş diye hiç değer vermiyor. İnsan cuma namazına gitmez, gitmeyince nikahı düşer mi? Düşmez. Ama günah işlemiş olur mu? Olur. Gafillerden olmuş olur mu? Olur. Kalbi mühürlenir mi? Mühürlenir. Şeytan hortumunu kalbine basmış olur mu? Olur. Ama ne zaman tevbe eder, Allah'a yönelir, o zaman kurtulur. Eğer hafife alırsa, alaya alırsa o zaman din de gider, iman da gider, nikah da gider. Allah korusun.